Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye'den, Habbe'den iki küçük parça okuyacağız. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade etsin inşallah. 3. Seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Bir daha okuyalım. Seni intizar etmekte, seni gözlemekte, beklemekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Mesela insan anne karnındayken en kıymetli azası, organı, parçası göbek kordonudur. O olmasa insan ölür. Halbuki o göbek kordonu anne karnında en kıymetliyken dünyaya geldiği zaman hiçbir kıymeti olmuyor. Hatta çok zaman kesiliyor, çöpe atılıyor. Anne karnında en mühim, fakat buraya geliyor hiç mühim değil. İşte aynı bunun gibi. Dünyada da çok kıymet verdiğimiz şeyler var. Olmazsa olmaz dediğimiz şeyler var. Mesela para gibi, makam gibi, ev gibi, araba gibi, aile gibi, çoluk çocuk gibi, maddi imkanlar gibi, mal mülk gibi olmazsa olmaz dediğimiz şeyler var. Halbuki bunlar ahirete gittiğimiz zaman çoğunun bir kıymeti kalmıyor. Hatta belki de mesuliyet olarak, sual olarak belki de bizim zararımıza, azabımıza sebep olacak. Bir de ne var? Anne karnında mesela bebek gözünü kullanmıyor, burnunu kullanmıyor, ağzını kullanmıyor, akciğerlerini kullanmıyor, birçok elini, ayağını, parmaklarını hiç kullanmıyor. Hiçbir işe yaramıyor anne karnında. Ama dünyaya geldiği zaman o hiçbir şeye yaramıyor gibi görünen ağza ve organlar bir anda dünyada çok büyük kıymet ve ehemmiyet kazanıyor. Hayata hayat katıyor.
Şimdi tabiri de hata olmasın, aynı bunun gibi. Biz bu dünyada namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz, hacca gidiyoruz, hayır hasenatta bulunuyoruz, haramlardan kaçınıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat ediyoruz. Zahiren dünyada bunların mükafatları görünmüyor. Mesela namazı kıldık, az önce ikindi namazını kıldık, Allah kabul etsin. İkindi namazını kıldık, işte selamı verdik veya işte tesbihatı bitirdik, aşirleri bitirdik. Hemen arkasından bize bir tane anahtar verdiler. Ne bu? İkindiyi kıldın ya, al sana bir tane son model BMW dışarıda bekliyor. İkindi namazının mükafatı. Var mı böyle bir şey? Verdiler mi size bir anahtar? Yok. Diyelim Ağustos ayında, Temmuz ayında, o sıcak aylarda 15 saat, 16 saat oruç tutuluyor. Peki bayram günü geldi, size bir tane anahtar getirdiler. Ne bu? 29 gün, 30 gün, bir ay oruç tuttun. Buna mukabil işte filan güzel bir memlekette sana işte dubleks, tripleks, şöyle bir yazlık. Var mı öyle verilen? Yok. Peki bu yaptığımız ibadetlerin karşılığı nerede? Bu dünyada gözükmüyor zahiren. Nerede? Ahirette. Onun için bir daha okuyalım bu cümleleri. Seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. O zaman bizim aslında bütün gayemiz, hedefimiz dünya değil, ahiret olmalı. Bu ifadeler bana şunu hatırlatıyor. Mesela eskiden değil mi? Hani Almanya'ya Türkiye'den çok işçiler gitmiş. Neden? Türkiye'de fakirlik var, iş imkanları yok. Ama Almanya'da hem zenginlik var, hem büyük maaşlar var, hem imkanlar var, zenginlik var yani. Türkiye'den birçok işçiler oraya gitti. Ne dedik onlara? Gurbetçi. Ne yaptılar onlar orada? Orada çalıştılar. Kazandıkları parayı memleketlerine gönderdiler. Asıl memleketlerine. Ve oradaki akrabalarına dediler ki bu parayla filan yerdeki arsayı alın. Arsa alındı. Bir müddet sonra yine para gönderdiler. Bununla temel atın. İşte bununla duvarları çıkın. Bununla işte şu kadar olsun, şu kadar kat olsun. Çatıyı kapatın. Neyse bahçeyi şöyle tanzim edin. Ne yapıyor adam? Almanya'da çalışıyor, Türkiye'ye gönderiyor. Neden? Asıl vatan burası. Bir müddet sonra kesin dönüş yapacak. Geldiği zaman memleketinde mamur edecek. Bütün imkanlarını ne yapacak? Türkiye'de, memleketinde bulacak. Aynı biz de dedemiz Hazreti Adem cennetten dünyaya gurbete geldi.
Biz de neyiz? Gurbetçiyiz. Biz de burada çalışıyoruz, hizmet ediyoruz, ibadet ediyoruz, dua ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat, yasaklarından içtinab ediyoruz. Neticesinde asıl vatanımızda inşallah cennette, dedemiz oralı, biz de cennetliyiz yani. Bu dünyada yaptığımız bütün hayır hasenatla orada ne yapılıyor? Köşkler, ırmaklar, değil mi? Huriler, cennetin bütün güzellikleri, ağaçları, meyveleri, yiyecekleri, içecekleri, cennetin bütün güzellikleri bizim buradan gönderdiğimiz, değil mi? Kazanılan hayır hasenatla orada tecessüm ediyor, cisimlendiriliyor. Orada inşallah bizi bekliyor. Yoksa bu dünyada güzel kabul edilen şeylerin çoğu ahirette bize zarar veriyor. Hani birçok ayetlerde öyle bir gün ki diyor o kıyamet haşir günü, anne baba evladından, işte köle efendisinden, birbirini tanıyanlar birbirlerinden kaçacaklar ki bizden hak, hukuk istemesinler diye. Sonuncuyla bitirelim. 4. Düşmanlar ve haşerat-ı muzırra arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki müvazene, kabir ile dünya arasındaki aynı müvazenedir. Düşmanlar ve zararlı haşereler arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki müvazene, kabir ile dünya arasındaki aynı müvazenedir. İnşallah kabir aleminde başta Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam, bütün peygamberler, bütün sahabe-i kiram, bütün evliyalar, ulemalar, şehitler, salihler, bütün dedelerimiz, ninelerimiz, sevdiklerimiz oradalar. Ve inşallah biz de imanla, imanın kemaliyle, ubudiyetlerin kemaliyle inşallah ahirete gidersek, ahirette ne var? Bütün o dostlarımızla sevdiklerimize kavuşmak ve buluşmak var. Halbuki bu dünyada ise hep elem, keder, dert, tasa, hastalık, bela, musibet, hep olumsuzluklar bu dünyada ne yapıyor? İnsanı incitiyor. Demek dünya ile kabir arasındaki müvazene de buna benziyor kıyaslama. Mahaza bununla birlikte Cenab-ı Hak bir saatlik lezzeti terk etmeye davet ediyor ki senelerce dostlarınla beraber rahat edesin. Bu dünyada Cenab-ı Hak 24 saati hem dünyamızı hem ahiretimizi kazanmak için bize vermiş. Üstadımız diyor normal şartlarda ahiret için 23 saat, dünya için 1 saat sarf etmemiz lazım. Çünkü ahiret sonsuz, dünya 50, 60, 100 sene kısa. Onun için 24 saatlik sermayeden biri dünyaya, 23'ü ahirete sarf edilmeli. Ama öyle bir zamandayız ki ahir zamanda Ne olmuş? 23 saat neredeyse dünyaya ve dünya işlerine müteveccihen kullanılmakta. Üstadımız da diyor hiç olmazsa o 24 saatten bir saatini 5 vakit namaza sarf etmekle hem güzel bir niyetle o dünyevi çalışmalarımızı da harama günaha girmemek şartıyla o bir saat namaz onları da mayalıyor. İnşallah 24 saat ibadet hükmüne getiriyor. Onun için ne yapalım? O ahiretteki, kabirdeki saadetimiz için bir saatimizi nefsimizin elinden kurtarıp 5 vakit namazımızı mutlaka ve mutlaka kılmalıyız. Öyleyse son cümlesi, kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et. Yani bir gün gelecek istemesek de bizi zorla ahirete götürecekler. Zorla ölüme, zorla kabre götürecekler. O zaman madem bir gün gelecek kayıtlı ve kelepçeli olarak ahirete sevk edileceğiz. Yani Allah'ın gel davetine mecburen icabet edeceğiz. O zaman daha dünyadayken, irademiz elimizdeyken her gün 5 vakit Cenab-ı Hak bize adeta müezzinlerin lisanıyla sesleniyor. Hayya ala salah, namaza, haydi namaza, namaza gelin. Haydi felaha, hayya alel felah, haydi kurtuluşa, saadete, huzura, mutluluğa, huzuruma gelin diye ne yapıyor? Davet ediyor. Biz de ne yapacağız? İnşallah Cenab-ı Hakk'ın davetine bu dünyada irademizle itaat edersek, icabet edersek inşallah Azrail Aleyhisselam da bize kayıtlı ve kelepçeli değil, o kadar nurani, o kadar güzel gelir ki biz de aşkla, şevkle ne yaparız? Şu zindanı dünyadan bostanı cinana, huzuru rahmana inşallah intikal ederiz. Kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Hak cümlemizi imanla, Kur'an'la, hizmetle yaşayıp imanla, Kur'an'la, hizmetle ölmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.